Dilek. Niye bakmıyorsun sen telefonlarıma?
Ne oldu?
Ha? Arabayı bağlatmışsın. Servise çektim falan diye niye yalan atıyorsun bana?
Ee Ahmet?
Ha, gördün mü? Çekirge bir sıçrar iki sıçrar işte.
Bunu söylemeye mi geldin? Vay sen ne büyüksün deyip ayağına mı kapanayım? Ne istiyorsun?
Yo, burnunun dikine gittin gördün mü olanları demek istiyorum canım.
Neyi göreceğim ya ben? Ha? Çalıştım, paramı kazandım, çocukların karnını doyurdum. Senin de aylarca beş kuruş kazanmadan tatil köyünde gibi takılman o sayede oldu. Alırım arabamı geri, yine çalışırım, yine kazanırım.
Dilek, sen niye böyle havalara giriyorsun? Ha? Araban da gitti şimdi, para kazanamayacaksın. Nasıl ödeyeceksin o evin kirasını? Kızım bizim çok fazla bir derdimiz yok ya. Yok yani bizim iki tane gül gibi çocuğumuz var. Düzelteceğim. Dilek bana bak, ben düzelteceğim. Ben seni çok özledim kızım. Gel buraya. Bak gel. Ha?
Ahmet! Bitti mi söyleyeceklerim?
Senin burnunu çok kötü sürteceğim biliyor musun? Çok kötü sürteceğim burnunu.